Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir zamandan sonra DLS24 oynayacağız. Efsanevi ajan açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi ajanımızı açacağız. Ve çıkan oyuncuyu deneyeceğiz. Transferleri girelim arkadaşlar. İki tane var. İlk öncelikle nadir oyuncuyu açalım arkadaşlar. Nadir oyuncu pek de önemli değil. Bakalım kim çıkacak. Oo, siyah bir oyuncu çıktı. Ha, siyahlar tehlikeli oluyor. 31 numara. Lülülü. Kim bu? Lan Vinicius zannettim. Ben diyorum ki Vinicius var diye zaten bende. Tamam. Yani işte satarız. Satalım isterseniz bunu. O kadar da iyi değilmiş. Satalım. Nerede kondisyonu sattık arkadaşlar. Ve iki tane. Ronaldo'nun hızı 86'dan birazcık oynadı. 87 olmadı ama. Ve Osimhen'e 84 hızlama oldu. İyi. Ve yavaştan ajanı açmaya başlayalım arkadaşlar. 1 2 3. Hadi bakalım ne çıkacak. 7 numara. Ne? Ne bu? Oo! Lautaro Martinez. Severiz. Severiz agam. Severiz. Çok iyi. Severiz aga. DS elit kümedeyiz. Bu yüzden oynayacağım. Severiz Lautaro Martinez'i. Biliyorsunuz Messi ile aynı takımda oynuyor. Severiz. Biz kuzenimle buna kazma diyoruz arkadaşlar. Hakikaten kazma. Oo, bir dakika. Lan Lautaro. Sen iyi goller atar mıydın ya? Gerizekalı. Allah Allah. Lautaro çıktı ya. İşe bak. Ne iyi? Hernandez. Alisson Becker. Haaland. Bu kim? Kim bu? Saliba mı? Saliba. Saliba herhalde. Oh. Cucurella mı? Lan Cucurella. Bilmiyorum. Cucurella mı ya? Değil. Tamam. Muhammed Salah. Haaland. Lautaro. Kazma. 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 Senin gibi kazmanım ben. Ta. Kazmaya bak ya.
Arkadaşlar bu arada ben Efsane Ajan'ı şeyden aldım arkadaşlar. Allah'tan ümit kesilmez arkadaşlar. Nasıl olduğunu ben size anlatayım. Arkadaşlar hepsi siyah bir oyuncu geldi. En sonundaydım. Hepsi siyah. Hepsi. Tamam mı? Hepsi siyah oyuncu geldi. Aga be Lautaro. Kazma mısın? Tamam, tamam mı? Hepsi siyah oyuncu geldi ve 2-0 bana şey yapıyordu. Hepsi de Mbappe'nin yüzünden ama. Sonra arkadaşlar bir tane gol attı Haaland. Uzaktan bir tane şut çekti. Gitti gol attı. Tamam mı? Şu an Haaland'ın sayesinde böyle video çekiyoruz. Onu unutmayın. Haaland'a bir kalplerinizi yollarsınız. Haaland şimdi nerede o? Muhammed Salah'ın tarafından bir tane şut çekti arkadaşlar. Gitti gol girdi. Diğer golde arkadaşlar 90 artı 1'de attım arkadaşlar. 90 artı 1'de. Ve diğer golde 90 artı 1'den arttı 90 artı 3'e kadar. O diğerini de arttım arkadaşlar. Bu yüzden 3-2 kazandım arkadaşlar. 3-2. Haaland, Lautaro çok iyi. Arjantin'de oynuyor. Bu yüzden Messi'ni de saldık. Lautaro çok iyi. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Böyle yapalım. İkisi de aynı tarafta oynasın. Sonuçta aynı ülkeden. Bekle. Ver buraya, dışarı atacağım. Dışarı atacağım kanka. Sana yararı var. Bir dakika, nerede? Şuraya atalım, dışarı gidecek. Tamam. Tamam, artık Lautaro ile Messi oynayacak. Lan. Gerizekalı Haaland. Ne? Nah. Arkadaşlar bu ne ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun? Van Dijk. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Benim oyuncularım bana karşı oynuyor. Lautaro. Lautaro koş oğlum koş. Birazcık koş. Atarsın sen o golü. Aga be. Aga be Lautaro. Lautaro. Arka Haaland. Oha. Adamı öldürdük arkadaşlar. Ne yaptık la adama? Oğlum Haaland ne güzel pres yapıyor. Messi. Messi'ye bak, Messi'ye bak. Çok iyisin Messi aslanım benim. Aga be. Neden? Arkadaşlar.
Vini Junior, Lautaro, Messi. Ne yaptın oğlum o boyu? Arkadaşlar Messi kendinden iki kat fazla boy olan adamı indirdi. <laughs> Alisson Becker ve ikinci yarı biter arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar böyle yapalım. Tamam mı? Bakalım şeyimize ne gelmiş. Silva gelmiş arkadaşlar ama Silva o kadar da fazla istemiyorum arkadaşlar. Orta saha oyuncum var mı benim, bakayım. Zaten De Bruyne var. Szoboszlai var. Declan Rice var. Aynı arkadaşlar var. Bu yüzden iyi arkadaşlar. Hala gerek yok. Belki böyle iyi bir bizim bildiğimiz oyunculardan, dünya starlarından Neymar mesela, onlardan gelirse alırız İnşallah. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ve kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.